Merhaba. UGREEN Universal Holder aldım. Ne işe yarıyor derseniz aşağı yukarı şöyle göründüğü zaman tablet tutucu ve telefon tutucu ayarlanabiliyor. Burada iki tane kolu var. Şuradan da sabitlenebiliyor. Güzel bir kutu. Çok yorum okudum. Bunun bir marka olduğunu izlenimi edindim. O yüzden bunu satın aldım. Aşağı yukarı aynı fiyatta olan başka bir ürün daha vardı aslında. Ben bunu tablet için aldım genel olarak. Bir tane iPad Pro var 2020, onun için aldım. Şu şekil. Kutu yaklaşık 40 santim boyunda, 40-45 belki 50 vardır. Oradan açılıyor. Alüminyum. Bunlar yaylı. Yaylar plastik falan değil. Şurası plastik. Böyle açılıyor. Eskiden masa lambaları vardı ya, bilirsiniz. Ders çalışmak için. O masa lambaları tutan şeyle aşağı yukarı aynı mekanizma. Hiçbir fark yok. Bunu bir kenara alalım. Böyle masaya tutmak için şöyle bir aparat geliyor. Güzel paketlemişler bu arada gerçekten. Bir marka gibi yani. Bu bayağı sağlam bir şey bu arada. Anladığım kadarıyla. Şöyle gösterirsem size. Bunlar plastik ama gerçekten çok sert bir plastik. Yani herhangi bir şekilde bunu kırmanız, eğmeniz, bükmeniz çok mümkün değil. Şöyle kaçlık bilmiyorum ama ince bir alyan. Şu kadar. Bunu atalım buraya. Paketin alt kısmından şu. Zaten esas mesele bu. Bu galiba 12.9 inçlik Pro'ya kadar, iPad Pro'ya kadar bir açılım sağlıyor. Ortasında UGREEN yazıyor. Yanlarda silikon pedler var. Gayet yumuşak. Yani çekme hissi bu şekilde. Yani 12.9'a kadar büyür mü? Bendeki 11, birazdan deneyeceğiz. Ama sağlam gibi.
Başka paketin içinden çıkan bir de kullanım kılavuzu. Gayet güzel. Adamlar basmış. Ya böyle bir şey zaten bir kılavuza ihtiyacınız olmadığını düşünüyorum. Çok rahat bir şekilde yaparsınız. İngilizce var içerisinde. İspanyolca var. İtalyanca var. Bu Almanca galiba. Evet. Başka. Çince ya da Japon, Çince ya da Korece, öyle bir dil olabilir. Kontak adresleri var. Kuzey Amerika'da var, Avrupa'da var, Asya Pasifik var ve Orta Doğu'da var. Hepsinin e-mail adresleri farklı. Buralardan iletişime geçebilirsiniz. Yani full detaylarını vermişler. Instagram, Facebook, Twitter, telefon, mail, web sitesi. Güzel bir şey. Demek ki ürünlerin arkasında duruyorlar. Ben buradan bunu anlıyorum. Bu da böyle. Bunu da geçelim. Model LP142 diye geçiyor. Zaten detaylarını yazacağız. Bu PN numarası her ürüne özgü mü bilemiyorum. Ama muhtemelen öyle olabilir. Şu. Daha yakın göstereyim size. Şu. Evet. Çöplerimizi dolduruyoruz. Hay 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 hay. Şöyle alıyoruz bunu. Gayet basit gibi duruyor. İçini biraz boşaltalım. Hı. Sanırım oldu. Bu koca çubuğu bunun üstüne öyle hayvan gibi takıyoruz. Sonra bunu güzelce sıkıyoruz. Peki, buradan sıktık. Çok rahat bunu taşır. Evet. Şöyle. Buradan da sabitleme var bu arada. 1, 2, 3. Buraya bunu böyle bastırmayın. Bunu böyle direkt buraya bastırmayın arkadaşlar. Bunun şöyle bir vidası var. Şöyle bir vida aparatı var. Bu vida aparatını açıyorsunuz önce. Bu şekilde açılıyor. Açmadan da muhtemelen takabiliyorsunuzdur. Full açmadan. Bir deneyelim. Aynen. Bir de işiyle uğraşmazsınız. Şu şekilde tekrar geri sıkıyorsunuz bunu.
Bu oynar başlıklı olduğu için pozisyonunuza göre buradan da ayar yapabilirsiniz. Şurası silikonlu. O yüzden masanıza bir zarar vermez. Şunu şuradan böyle takıyoruz. Bir sorunu var. Bunu böyle bakın sabitlediğiniz zaman eğer şurayı, şu kısmı ayar yapacaksanız bu buraya çarpıyor. Biraz geriye almanız gerek. Şu şekilde. Sanıyorum bir tık yine çarptı. Biraz daha geriye alırsanız ayarı tam yaparsınız. Ayarınızı yaptıktan sonra bu vida bakın şimdi boşta dönüyor. Sıkılayabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Bakın bu iki döndürmede bu vida, eğer bunu vidayı açmadan döndüreyim falan diye düşünüyorsanız, yani şu vidayı açmadan, şuradaki vidasını açmadan döndüreyim diye düşünüyorsanız bakın burası anında zedeleniyor. Bakın ve çok ciddi bir şekilde zedelenmiş. Yani derin çizikler var. Yani bu muhtemel buradan bir saatten sonra kopar. Ezilir bu. Çok dayanıklı bir şey değil burası. Bu çok önemli bir konu. Yani bunu buraya taktınız. Bunu vidaladınız ki bu kendi içerisinde dönüyor. Dikkat etmeniz lazım. Kesinlikle şurayı, şunu gevşetmeden bunu döndürmeyin. Bu buraya çok büyük zarar veriyor. İçerisindeki uzantıya çok büyük zarar veriyor. Şu an iPad takılı. O iPad 11 inç. Şu an taktım. Bu şekilde cihaz. Şimdi bu böyle basit sıkılaştırmadan bile bunu tutabiliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani şuradan sonra biraz gevşetiyor. Bu arada alyan anahtarı yayları sıkılaştırmak için kullanılıyor. Bunu buradan şimdi biraz şey yapalım. Sıkılaştıralım. Tamam, süper. Hop, aşağı düştü. Şurasını sonuna kadar sıktığım halde tam olarak şey yapamadı. Bakın şimdi itiyorum bunu aşağıya. Elimle. Yani şurada da durabiliyor. Yani şimdi durdu. Fena değil. Sıkılamanız lazım. Bayağı bir uğraştırması lazım. İşinizi görür mü? İşinizi görür. Cihaz şu an en sıkıda. Tableti dik konuma getirdiğinizde bakın 1, 2, 3 hop hop gitti. Tutamadı. Yani şurası, şu kısım tutamadı.